Bu evden ne boka yapabiliriz?
Evet arkadaşlar, bugün arkadaşımla repo oynayacağız.
Ana dur dur.
Oğlum sesin lan.
Dur bekle kanka. Durdurdum şu an. Selamünaleyküm diyor. Midra.
Merhaba kardeşim.
Merhaba. Selamünaleyküm dedim.
Ee,
Abi video çekiyorum. Evet arkadaşlar, oyunumuza başlıyoruz. Hırsızlık yapımları. Evet arkadaşlar, hırsızlık yapımlarına başlamıştım.
Nereye düştüm oğlum ben? Niye başladın hemen?
Abicim beni bir sal. Abicim beni bir sal. Ne diyor? Arkadaşlar siz de şöyle görebiliyor musunuz? Uras nerede tek çekiyor? Uras! Uras! Uras sen nereye uçtun? Uras araba yok. Eşkıya Rus abicim ben.
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Ne oluyor? <laughs> Neyse öldük. Canavar arayayım derken öldüm. Aha. Neden bu hareketsiz duruyor? He. Oo. Beni de alın.
Uras.
Ben. Arkası.
Bizim mesai başladı.
Arkası. <laughs> Baba baba. Bu neydi oğlum? Orada. Aa, nasıl fark etmedim?
Canavarın max mesai.
<laughs>
Bizim canavar yolda arkadaş.
Evet arkadaşlar, şimdi bu oyunu ilk defa görenler vardır ama cidden çok iyi bir oyun ama korku oyunu.
Umarım oyunu beğenmişsinizdir.
Arabayı ben ta oraya mı götüreceğim? Araba ta nerede? Ben ta neredeyim?
Oradan geçiliyor sanki. Nedir? Ne yapıyor? Ne oluyor? Oha! Lan.
Abi.
Lan. Oha! Ne oldu?
Lan
Ya adam oyundan çıktı ölür ölmez.
beyler kapışıyor. Beyler büyük zaman bu zaman.
Hadi evet, Disciple Arena'ya düştük.
Kapışıyor beyler.
Herkes öldüğü için. Yanma tüpüyle sana saldırabiliyor mu? Torun çekici var elinde. Lan!
Benim oluyor.
Yumurtayı kırsana. O yumurtayı neden kırmadın?
Kralım ben. Videodayım. Repo videosu. Kanka.
Ne? Ha, sonra?
Benim
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor oğlum? Ben yaratık aramaya gidiyorum. Kart nerede? Burada bir yaratık. Değil yaratık.
Nasıl görüyor? Ne oluyor oğlum? Kulağım patladı. Ne oluyor? Ya o yapıcı var ya, o çok kötü. La ölme ölme ölüm. O tarafa neden attı lan? Ya öleceğini biliyordu zaten.
Ha.
Ne oldu? Ya ne dediğini anlamıyorum. Allah birbirimizi tuttu. Lan bunlar sihir mi yapıyor? Ne oldu lan? İçinden hiçbir şey çıkmadı. Bunun içinden bir şey çıkmadı. Lan ne oluyor? Oğlum neden bunda sihir?
Ya unuttun mu videoda?
Unutmadım videoda olduğumuzu.
Mayonez de. Uras hani 5 kişi olacak?
Hı, ne oldu?
4 5.
Tamam. Oğlum 50 milyon kişi gelecek de neden biz üçümüz kırmızı?
3K selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Başladı ya.
Videodayız.
Başka bir Tam lira selamünaleyküm.
Lan? Ne? Hoş geldiniz.
6
Hoş geldiniz.
Abaldi belki.
H G
Ya Mizra neden 2 saattir çıkıyor?
Ne demek? Başlattım.
İnşallah çıkmamışlardır.
Renginizi değiştirin.
Yok, ben değiştirmeyeceğim. En sevdiğim renk
Ben asla değil.
Değiştireceksin. Tek
değiş.
Benim babam.
kırmızı ben olacağım. Değiştirin lan.
Ha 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 ha. Gelmişler oturmuş.
Neyse ben Türk bayrağı yapacağım.
Sen bana ne diyordun kanka?
Ben Türk bayrağı yapacağım.
Sana değil.
Ne arabayı getirecek?
O Hot Wheels. <laughs>
Bile arabayı getirecek. Beyler bize arabayı getir.
Akülü araba.
Biraz bize arabayı getir.
Ayıptır sorması, size bu oyunu kim aldı?
Araba.
Ne?
Beni
Hiçbir şey duymuyorum kanka. Mikrofonunu açıp da söyle de.
bana babam aldı.
Size?
Ben dayımı istedim.
Oluyor lan, kaç tane kırmızı var?
Pembe değil. Arabayı getir. Beyler ne yapacağız?
Ya. Ne oldu? Hile mi açtın sen?
Bu çöp kutusunun içinde ne var?
Aa, bu hileci. Alsana sen bunu. Hile.
Bu lazerci Süleyman.
Ha, öldüm ben. Vallahi be.
Lazeriyle oynuyor. Lan? Lan oyundan çıktı adam.
Gelmiyor.
Da yo yo yo.
Oğlum nasıl ya? O kadar eğildin.
Allah ne yapıyor?
Geçir. Hasan. Hasan.
Geberdin mi? Al kanka.
<laughs> Dah diyorum dah. Dah. Dah oğlum dah. Dah oğlum.
Gidemezsin sen kanka. Vermiyorum.
Dah oğlum.
Evet. O birik. Canavarı öldürdüm.
<laughs> Yumurta deliriyor şu an. <laughs> Yumurta deliri. Ne yapıyor?
Bu
Ne yapıyorsun?
ölmüş olabilirim.
Zaten öldün.
Kanka dur dur.
Neden? Neden durayım? Savaşmamız gerekiyor ya.
Ne yaptı? YouTube'da video olacak.
Uçsana sen kanka.
Hadi, hadi, hadi.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Beni öldürebileceğini mi sanıyorsun sen?
Gününü gördü. Gününü.
Bak video çıkıyor.
Berat.
Ne oldu?
Sen hala videoda mısın?
Evet, hala videodayım. Ne olmuş?
Ben gönderdim.
Ne? Ben devam ediyorum.
Kanka ben gönderdim. Şey oğlum, bizde 18 dakikadan fazla yap.
Ne? Ya ben videonun 15. dakikasındayım. Sen ne diyorsun?
Ben tam
16. dakikasına geçtim.
Yok mesela mı git? Oh, gitmemiş.
Kaç izlenme almış?
Bekle, short çekeceğim.
Ne?
Arkadaşlar aboneleri bekleriz. Abone abone. Biz aboneyiz.
Ne diyor oğlum? Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Ben bu video bu kadardı. Görüşmek üzere.